Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Honda Civic F C beş arkadaşlar. Honda Civic aracımıza yaptığımız uygulamalar ise arkadaşlar aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde tabii ki modelinden dolayı boyası bayağı yıpranmıştı. Öncelikli olarak arkadaşlar boya düzeltme işlemlerini gerçekleştirdik. Demir tozu, kil ve polisaj işlemlerinden geçtikten sonra aracımızı komple Stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Plotter bilgisayarlı kesim. Bunun haricinde <clears throat> müşterimiz aracı ilk aldığında aracımıza cam filmi serviste uygulamışlar. Ee, tabii ki zamanla zaman aşımına uğramış, çizilmiş, solmuş. Eski cam filmlerini söktük. Aracımızı LLumar A T R cam filmiyle komple koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar e, özellikle bakın yakından çekiyorum ki yaptığımız işçiliği görmeniz açısından. Aracın şu anda e, netliği, parlaklığı gerçekten ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Komple Stek boya koruma filmiyle Honda Civic F C beş aracımızı koruma altına aldık. Tabii ki boya düzeltme işlemlerini profesyonel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Ve aynı zamanda bakın cam filmleri çok kötüydü. LLumar A T R serisi cam filmlerimizi Honda aracımıza uyguladık. Profesyonel bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Yoğunluktan dolayı aracın ilk görüntülerini alamadım arkadaşlar. Ee, uygulamacı arkadaşlar ben geldiğimde başlamıştı. Ama yapım aşaması ve son hali zaten videolarımızda mevcut. Arkadaşlar değerli araçlarınızı, sizin değer verdiğiniz araçlarınızı muhakkak e, boya koruma, boya koruma filmi için bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.